Hepinize merhabalar Jolar, yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle Can abi ve Muhsin'le birlikte moda iniyoruz. Her zaman yaptığımız gibi moda iniyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Can abi Asena'nın hesabında. Can abi nerede diye sormayın sonra. Beni değerlendirmeyin ha. Dubai yok sonra.
Dubai yok.
Sonra bak Dubai falan bulamayın buralarda. İyi seyirler.
Orada baygın var bak.
Çıkabilirsem gideceğim moruk.
Sağda var. Sağa göstermeyin.
Şura var.
Marked a location.
Ay adamlar killerimi aldı. Ay.
Bekle adamlar gelsin. Sen orada kal.
Biliyorum biliyorum. Can abi arkandan geldi abi adam.
Marked a location.
Ya D B S varmış.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ben topuk. Ah be. Ben zombiyi adam sandım. O yüzden öldüm biliyor musunuz? Yoksa çok güzel de diyordum yani.
Can abi dur dur çaprazına atlayacağım abi. Ölme abi, diğer tarafa da ben atlayacağım.
Ben de aşağı atlayayım eğime o zaman. Bekleyin. Ölmeyin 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 ölmeyin. Dur abi bir sakin oynayın, geldim. Tamam eğime ineceğim.
Marked a location.
Şurada da var.
O zaman size bir sürprizim var. Buraya suda su şeyi koymuşlar. Bakalım işe yarayacak mı su şeyi. Can abi nerede
Marked a
Adam şurada.
oldum görüyor musun?
location.
Aa canı yok şunun.
Watch out!
Görmüyorum. Görmüyorum, sakin.
Altında var bir tane.
Benim gitti kili çaldı. Altından mı var?
Altındakini görürsem vururum.
Ha, altında var bir tane. Bir tane şuradan k- şeye çıkıyor bak.
Marked a location.
Abi o zombi abi onlar ya.
Altındakini aldım CooCAN.
Lan altımdaki tepeye çıktı tepeye.
Aldım, aldım.
Tepeye çıktı altımdaki.
Adam şuraya gidiyor.
Marked a location.
Kardeş, şuradaki tepeye çıktı.
Marked a location.
Adam burada, burada.
Marked a location.
Benim canımı sıkmayın. Adam sağa kaydı.
Orada mı?
Evet.
Bak orada da var, şurada da var bak.
Marked a location.
Burada var bak. Orada var, orada var. Haberiniz olsun.
Tamam, benim yerim güzel. Bakın keyfinize. Tamam, ben her şeyi görüyorum buradan. Adam çatıya çıkıyor. Buraya bu sulu şeyini yeni getirmişler değil mi? Bu yoktu herhalde böyle bir şey.
Bak bak bu taraftaki geliyor bak buradaki geliyor.
Watch out!
Orada adam. Bu taraftaki geliyor.
Acele etme. Ben orayı da görüyorum.
Var mı info?
Arkadaki kaçıyor ya.
Göremiyorum ben oraya, oraya açım kalmadı.
Marked a location.
Şura gitti.
Marked a location.
Ha bu şura geldi, şura geldi.
Sağım geldi, sağım geldi.
Allah.
Ben bot baydım.
Can abi bana sıktı o.
Botu bitirdim. Bitti mi? CooCAN.
Yok o uzaktaki kaldı. Biri daha geldi sanki.
Adam geliyor, adam geliyor. Bot, bot, bot. Al, al hadi al. M yirmi dört kullanır mısın?
Fark etmiyor benim için. Şu an hiçbir şeyim yok. Ama ben düştüm ve... Aa, bayılmadım lan. Geliyorum. Allah rızası için bir sekiz x. Allah rızası için bir sekiz x.
Katkaya gittik gel.
Allah rızası için bir sekiz x.
Gel kardeşim alalım parasıyla değil mi ya?
<laughs> Ya parasıyla ne? Allah'tan ayrı yılda bir para buldu. O da lazım değil. Demek ki M dörtlerin ikisini de fullledi. Ondan dolayı lazım değil.
Al karşım buraya elli iki para.
Kaç iki kaç iki?
Bana dürbün alın. Bana dürbün alın. İsmail. Bak bak buggy buggy.
Bakalım buggy mi hızlı? Yoksa kay kay mı?
E, bu bir soru mu?
Tabii ki de kay kay hızlı. Kay kay.
Burada da buggy var.
Marked a location.
üç üç buggy'ye dönüyor. Hadi hadi üçlü buggy yapıyoruz. <laughs> Kaykaydan buggy'ye geçme challenge.
<laughs> Ulan Muhsin.
İyi challenge yapıyoruz abi. Bir oyunda beş tane challenge yaptık.
Ne kadar boş şeyler varsa onu s-
Adamlar orada mı?
Yani gözüken kimse yok.
Her yerde buggy var.
Aa,
Adam.
adam varsa ben öldüm. Lan ne kadar buggy var burada.
Takıldı. Artık biz de bir sürü buggy getirdik Kokens. Aha.
Adamlar geliyor.
Bir buggy.
Abi üç tane daha. O adam canı yok. Durur orada can basar. Ha gidiyor hala.
Niye dursun ki?
Gitti.
Bir salak biziz oğlum, biz dururuz bir tek. Bu kadar buggy buraya fazla değil mi kardeşim?
Hı, o kadar da bot taklidi yapıyorum. Oo, fuar mı yapıyoruz beyler? Herkes de ayrı ayrı bir buggy.
Bak şimdi. Ben buggy yapacağım. Burla ellemez misiniz bir? Buggy'leri bir ellemez misiniz? Rica ediyorum bak. Yani sadece bir izleyin sadece.
Dur bakayım diğer buggy de senin almış mıyım ona bakayım. Ay diğerini almamışım. Keşke diğerini alsaydım da onu da koysaydık.
Ben halledeceğim kardeşim.
Var mı o sende diğeri kırmızı olan var diye bir tane.
Var var.
O, o sende mor olan vardı. Kırmızı olan da var mı?
Şundan mı?
O değil ya. Abi bir şey diyeyim mi? Biz bunu yapalım abi bak. Buggy fuarı yapalım. Bende var ya bir tane bunu şunu şunu bunun bir de eşi var bak. Bunun bir de eşi var kırmızı olan. Sarı kırmızılı. Bu magmanın bir de eşi var. Yapalım onu ha.
Muhsin şurada dur da bir fotoğraf çekeyim.
Marked a location.
Hadi.
Ya CooCAN ya iki dakika şurada buggy fuarı falan filan dedik. Hiç konuşmuyorsun da ses etmiyorsun.
Tamam yaptık bitti işte.
<laughs>
Ya <laughs> ya severim. Severim seni CooCAN. Severim.
Sever misin CooCAN?
Severiz.
İçer misin CooCAN? <laughs>
Severiz. Tavuk mu?
Soğuk mu? Soğuk.
Dayanma. Dayanma arkandan CooCAN. Yılan gibiyiz ha. Başını takip eden kuyruklar gibi. <laughs> Şu alttaki evi almayalım ya. Dur ben gireyim. Drop'u çeken bilemiyorum. Araba geldi.
Muhsin lan.
Watch out!
Araba geldi.
Bir açımız yok, açımız yok, açımız yok. Şurası dolu mu?
Marked a location. Marked a location.
Şuradaki boğaz da şey yapıyor.
Abi nasıl? Kaç tane sıktım?
Hareket ediyor.
Şu adam canı yok ha.
Marked an airdrop.
Canım buradakini mi vurdu?
Şunu vurdum oğlum işte.
Marked a vehicle.
Ha onun canı yoktu. Can abi bana gelsin arabayla.
Ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, bekle. Can abi support kal. Satma Can abi. Muhsin.
Ha bir Toros geldi oraya.
Hep bir drop bokuna gidiyoruz, farkında mısınız?
Bir şey sat. Thanks. İsterse arabaya bindir götür beni.
Hayır abi. İstemedi abi. Ben mutluyum abi.
Marked a location.
Şuradan Uaz geliyor. İşaretlediğin Uaz var ya Nazmi. O geliyor.
Biliyorum CooCAN. Muhsin bizimle oynar mısın kardeşim?
Ay, <laughs> beş elli altım bitti.
Marked a location.
Şurada sağa doğru gidiyor. beş elli altı.
Var. Al. Fazla sıkma diye yatmış tane attım. Adam nereye gitti CooCAN?
Aha şurada kayalıkta.
Marked a location. Marked a location.
Oyna. Oyna. Çabuk oyna.
İkilerde bastık mı?
Çabuk oyna. Çabuk oyna.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Ona girişti be.
Ver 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 beş elli altı ver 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 ver. Sen de git. De git.
Bu taraftan sıkıyorlardı bize.
Marked a location.
Ver gel gel.
Erkekler.
Kask yok mu ya?
Onu boş verin de alana girmemiz lazım. Yani adamlara gitmemiz lazım. Haberiniz ola.
Adam çatıda, adam çatıda, açıkta da.
Ha, gördüm gördüm. Bir dakika bak.
Onlar fightlıyor mu?
Bana sıkıyor ya.
Adamın canı ya. <laughs> Adamın canı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz alan, alana girek bence. Gel gel Can abi gel. Sal onları, sal sal, alana sokmayacaklar bizi.
Abi kim bizi alana sokmuyor? Onlar kaldı zaten bir tek. üç kişi değil mi? Oynadık bence.
Bir kişi kaldı galiba. Bir baygın. Baygını kaldı.
Marked a location.
Şurada baygın vardı bir tane. Nazmi oradakini öldü. Vurdum ben. Öldü o.
Nerede abi adam? Üst katta herhalde adam.
Ha baygın da gitti. Baygın da gitti. Bir kişi kaldı. Üst katta olabilir aynı.
Ben yakayım o zaman onu.
Evet üst katta.
Yakayım o zaman onu. Bir saniye yakacağım.
Yok.
Bu ya niye?
Oba, hadi bakayım. Adam ya niye eh dediğimi anlamadınız ha.
We are number one.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim buraya kadar izleyenler için. Beğenilerinizi atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Biraz fight kısa geçti ama olsun. Bence güzel bir maçtı. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.